Yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Eğer siz de kazakları benim gibi böyle geriye çekerek kullanıyorsanız bir süre sonra kollarının bollaştığını görmüşsünüzdür. Ve hiç de hoş olmayan bir görüntü. Gitgide de genişliyor. Ama bunu düzeltmenin basit bir yöntemi var. Şimdi size onu göstereceğim. Öncesi bu şekilde aklınızda kalsın. Bir de sonrasına bakacağız. İlk olarak ne kullanacağız ona bakalım arkadaşlar. Bir tane iğne lazım bize. Bir de böyle tuhafiyelerden alabileceğiniz makara lastiği deniyor buna. Fiyatı 10 TL'ye aldım ben bugün. Bayağı uygun. Siyah ve beyaz renkleri var. Kazakta daha çok koyu renk ağırlıklı olduğu için ben siyah tercih ettim. Lastiği iğneden geçirdik. Şöyle miktar olarak ne kadar kullanılır? Göz kararı arkadaşlar. Çevresi boyunca kesiyorum. Ben terzi değilim bu arada. Usta değilim. O yüzden hatalar maruz görün. Makaramızı şöyle kenara alalım. Buraya bir tane düğüm atıyorum. Ama düğümü de usta gibi attım gördüğünüz gibi. Hatta iki tane atayım garanti olsun. Şimdi başlangıç yeri kazağın bu dikiş yeri arkadaşlar. Kol kısmının bu dikiş yerinden ters çevirdik bu arada kazağı. Yanlış başlamayın. Kazağın tersinde kol kısmındaki bu dikiş yerinden geçiriyorum. Uca yakın bir yer arkadaşlar. Güzel bir sonuç almak için uca bayağı bir yakın yerden başladım. Evet, düğümümüz sabitlendi. Şimdi kazağın bu gördüğünüz gibi yukarıda ve aşağıda olan yerleri var. Kazak kolunun. Biz yukarıda olan yerlerden uca yakın yerden geçeceğiz arkadaşlar. Sadece yukarı olan yerlerden geçiriyorum gördüğünüz gibi. Bu şekilde bütün kolun çevresini geçeceğim. Evet, devam ediyorum. Video o kadar uzun olmasın arkadaşlar. Tamamını çevireceğim. Sonrasında devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bütün kolun etrafını dolaştık lastikle. Şimdi burada ne kadar bırakacağımıza, yani ne kadar bir sıklıkta bırakacağımıza karar vermemiz lazım. Birazcık göz kararı olacak sanırım. Çünkü bir <clears throat> ölçü bilmiyorum buna dair. Yani gördüğünüz gibi bolardığında, yani esnediğinde bayağı bir boşluk oluşuyor. O yüzden bu miktar yeterli gibi geliyor bana ama bileğimle kıyaslayarak şöyle nispeten kalın bir bileğim var. Bu kadar yeterli olur diye düşünüyorum. Şimdi burayı düğümleyeceğim arkadaşlar bu şekilde. Tekrar bu düğümün diğer tarafına geçeyim. Yani yöntemi bu. Sizin eliniz yatkınsa daha iyi yapabilirsiniz. Ben sadece yöntemini paylaşıyorum sizinle. Eminim daha iyi iş çıkarırsınız. Düğümü iyice dibine götürüyorum arkadaşlar. Açılmasın diye. Bir düğüm daha atsam mı? Atayım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Evet, iğnenin ucuyla diğer düğümü de en dibe kadar ittirdik. Şimdi fazla kalan lastiği keselim.
Çevirelim bakalım sonuç nasıl oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kazağımın kolu düzeldi. Sadece bir tur geçmeme rağmen neredeyse ilk günkü halini aldı. Belki ne eklenebilir diye düşünüyorum. Hani birden fazla belki geçilse çok daha güzel olabilir. Çünkü gördüğünüz gibi şurasında birazcık potluk var. Ama ben zaten yine bunu her türlü böyle kullanacağım için benim için problem değil. Sorunum çözülmüş oldu. Hem ucuza geldi hem de kendim yapmış oldum. Umarım size de faydalı olmuştur, fikir vermiştir. Dediğim gibi ben sadece yöntemi gösterdim. Daha iyi bir iş çıkarabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşürüz. Hoşça kalın.